Merhaba arkadaşlar, bugün Ormanya'nın hayvanat bahçesinde burada keçiler var. Burada lama var bir tane. Gördüğünüz gibi. Burada koyun var. Sonra şurada köpek ne var? Şimdi şurada arkadaşlar keçi var. Ay bunlar arkadaşlar koyun mu?
Keçi var. Öyle bir tane
Arkadaşlar görüyor musunuz? Tamam arkadaşlar, buraya geçelim. Biraz. Şurada keçiler var.
Aa, geldi bak.
Ay koyun.
Ama dokunamayız.
Arkadaşlar gördünüz keçileri. Koyun arkadaşlar bunlar. Şimdi şurada bir koyun ötüyor. Şurada da bir koyun var. Her yerde de koyun var arkadaşlar ya. Orada da koyun var. Evet, orada da koyun var. Şimdi burada da bir koyun var. Arkadaşlar burada atlara geldik. Atlar var burada. Atlar böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz bu arada.